Evet arkadaşlar, cümleten merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepinize sağlık, mutluluk ve afiyetler diliyorum. Geçen sene 8 ay önce falan bir video hazırlamıştım ben. Bitcoin'in tüm dönemlerdeki halving öncesi ve sonrası fiyat hareketlerini yapmıştım. Analiz etmiştim onları. Bitcoin'in halvingine yavaş yavaş yaklaşıyoruz biliyorsunuz. Şimdi bu halving öncesinde fiyat ne olur, ne gider, ne gelir falan vesaire gibi analizlerimi ben Bitcoin geçtiğimiz yıl 15.000 dolarlardayken yapmıştım. O fenotoplar, fenomenler, şunlar bunlar işte 15.000 dolardayız, işte buradan 8.000'e gider, 7.000'e iğne atar, oradan 10.000'e çıkar, sonra 3'ler falan derken biz orada artık burada çantayı doldurun, İlerleyeceğimiz nokta 30.000'ler falan demiştik. 28-30 arasında bir hayli bir hareket yapması lazım. Orada bir dip oluşturması lazım. Sonrasında ise halving'e girmeden önce kendimizce belirlediğimiz bir seviye vardı. Şimdi o yayınladığım videoyu tekrar yayınlayacağım. İzleyin çünkü halving'e az kaldı. Yani artık bir şey yapacaksanız, yani 2025 hedefliyorsak, 2026'yı hedefliyorsak, 2024'ü hedefliyorsak ki 2024'de şurada ne kaldı yani? Halving'e 10 ay var arkadaşlar. Halving öncesi fiyat hareketleri nasıl olmuş, sonrasında nasıl olmuş? Bunları bence izleyin, görün, değerlendirin kendinizce. Bu bir finansal tavsiye olmadan analizler gerçekleştirin ve yatırımınızı yapacaksanız yapın. Benim görüşüm bazı konularda ben teknik analizleri çok önemli. Yani şurada bir nokta var, burada da bir nokta var. Buradan buraya bir çizgi çek, şuradan da şöyle bir çizgi çek. Burada bir işte düşen takoz oldu veyahut da yükselen takoz oldu. Ne olacak o takoz? Yani burada teknik analiz öğrenmek kolay. Gidiyorsun işte 1000 dolar veriyorsun. En kral sözde hocadan teknik analiz alıyorsun. O en kral hoca sana o eğitimi neden satıyor? Yani adam <laughs> çok iyi bir analist olsa sana satacağı eğitime ihtiyacı yok ki onun. Değil mi? Adam senden alacağı 1000 doları zaten piyasada saatte alması kadar iyi teknikçiyse, teknik analizciyse. Ben bunları düşünerek genelde o teknikçilere hiç inanmam. Hani nasıl yaparım? Kendimce bir temel analiz oluştururum. Yani dibi yaparım kendimce, temeli atarım, oluştururum. Onun üzerine bir grafik çalışması yapacaksak yaparım. Yani sen temeli yapmadan binaya çatıyı koymaya çalışıyorsun ve hata yapıyorsun. İşte bu yüzden ben size bu videoyu yeniden paylaşma gereksinimi duyuyorum ve çok önemli bir video olduğunu düşünüyorum. İyi bir analiz, üzerinde çok çalıştığım bir analizdi bu. Umarım beğenirsiniz. Çünkü gördüm ki orada anlattığım şeyler hep birebir olmuş arkadaşlar. Yani diğer fenotoplar gibi İşte haftalık analiz yaptım. Bu hafta olmadı bu analiz. Ya şöyle oldu, vah tüh fet bilmem ne şu bu deyince yeni bir grafik çıkartıp işte bu grafiğe devam ediyoruz gibi bir şey olmaz. Çünkü bunun ne inandırıcılığı ne de güvenilirliği kalır. O yüzden ben dediğim gibi uzun dönem temel analizler gerçekleştiriyorum ve onun üzerine grafik üzerinde çalışmalar yapıyorum. İlla %100 olacak mı? Olmayabilir. Çünkü ben bu işten bir sizlerden para falan kazanmıyorum. Ha YouTube'dan 3-5 <laughs> geliyor. Bu ay beklenen tahmini kazanç 28 TL mesela. Çok büyük bir para. 28 TL'ye kaç tane simit alıyoruz?
3 tane alamıyoruz. Simit çay hesabı yapamıyoruz. Bir de en son videomda seçimden önce bir video yapmıştım. Demiştim ki Kılıçdaroğlu mu benim çakmak mı? Çakmağıma oy veririm demiştim. Şimdi görüyorum dediğim analiz oldu. O da oldu yani. Hani çakmağı koysaydık oraya o da 48 alırdı. Çünkü şöyle bir hesap var benim kafamda. Recep Tayyip Erdoğan gitsin mi kalsın mı diye bir oylama yap Türkiye genelinde. %60'ın üzerinde gitsin çıkar. Ama sen onun karşısına herhangi bir şey koyduğun zaman, yani benim çakmağım dahil, %48 oy alıyor. Belki %49 olabilirdi benim çakmağım. %48'in üzerinde bir oy alabilirdi. O yüzden geçmiş olsun diyorum muhalefet grubuna. Bir 5 yıl daha bu yönetimle birliktesiniz. Birlikteyiz hep beraber. Zamlar, vergiler, onlar bunlar. Allah sonumuzu hayretsin. Videoya geçin, videoyu izleyin. Sonrasında zaten görüşürüz. Bay bay.
Uzun zamandır düşündüğüm bir video idi ve grafik üzerinde çalıştım. Grafikte görüyorsunuz bir şeyler var. Nedir bunlar? Geçmiş döngüler. Bitcoin'in geçmiş döngülerini tek tek işledim. Baharda ne yaptı, yazın ne yaptı, kışın ne yaptı, halving öncesi ne yaptı, halvingden sonra ne yaptı? Bunların hepsini birazdan birlikte inceleyelim. Grafiği göremiyorsunuz gerçi şu an yazılardan ama inanılmaz şeyler buldum grafiğin içerisinde. Şöyle bir de aylık grafiğe bakalım hatta. Yani inanılmaz şeyler buldum. En büyük olayımız zaten Bitcoin'de halvingler biliyorsunuz ve Bitcoin piyasanın kralı, piyasayı belirleyen o. Şöyle geriye doğru gidelim. Günlük grafikte geriye doğru ilerleyelim ve bakalım neler olmuş 2012 yılından bu tarafa. Bitcoin Bey neler yapmış, hangi sezonlarda nasıl ralliler gerçekleştirmiş. Bunların hepsini birlikte bir inceleyelim. Evet, geldik 2012 yılına. 11. ayın 28'i halving tarihi 2012 halvingi burada gerçekleşti. 25 Bitcoin çıkıyordu her blokta bundan önce. Bu tarihten itibaren 12,5 Bitcoin'e düştü. O dönemde fiyatı 12,9 dolar arkadaşlar. 12,9 dolardan halving sonrası ve bahar rallisini de içerisine katabiliriz. Fiyat %2589 artıyor ve 266 dolar zirvesine kadar yükseliyor. Mum ucundan hesaplarsak, direktman mumdan hesaplarsak 230 dolara kadar geliyor. Orada da bakalım nasıl bir artış gözüküyor. Şöyle gösterdiğimiz zaman aynen %1695'lik bir artış halving sonrası. Tabi bu dönemde kimse Bitcoin'i bu kadar bilmiyordu ve kimse bununla ilgili çok fazla araştırmalar yapmamıştı tahminim. O dönemden elde edip Nova Grid Risk gibi şu anda hala elinde tutanlar zaten ilginç insanlar. Yani yaşamayı <laughs> seviyorlardır. Yaşamları da bayağı kaliteli bir hal almıştır. Öyle söylemek lazım. İlerleyelim. Halving gerçekleşiyor. Tepe noktasını buluyor. Ardından aşağıya doğru bir hareket gerçekleşiyor. Bundan sonrasında bakın artık grafiğe sığmayacak kadar büyük, tam %1000. Halving'den bir yıl sonrasındayız. Artık geldik. Tarih ne? 10. aydayız. 2013 yılı. Bitcoin fiyatı 113 dolarlarda o dönem. Ve kış rallisi başlıyor. Bakalım kış rallisinde ne kadar gelir bırakmış Bitcoin.
yatırımcılarına. Şöyle hesap edersek %1000'e yakın. Buradan hesap edersek %966'lık bir kazanç oranı görünüyor. Güzel rakamlar. Harika rakamlar. Biz devam edelim. Bakalım önümüzde neler var. Sonrasında sert bir satış 2014 yılında ikinci aya kadar, 2014 yılının ikinci ayına kadar sert bir satış gerçekleşiyor. 112 dolarlara kadar düşüyor Bitcoin fiyatı. Ardından ise bahar rallisinde 663 dolar, yani 6x'lik %600'lük bir kazanç daha bırakıyor. Yani hatta şurada bir gündeki harekete bakın arkadaşlar. Yani 136 dolardan bir günde 594-600 dolarlara kadar yükselen bir hareket. Devam edelim. Bakalım bahar ve kış rallileri halving dönemleri sonrasında öncesinde ne şekilde hareketler olmuş inceleyelim. Buralara not almamışım. 2015 yılını yani kısmi yükselişlerle geçirmiş Bitcoin. 321 dolardan ne yapmış? Şuradan hesap edelim. 430 dolar yapmış. %30'luk bir artış. Veyahut da burada gene bir bahar rallisi gibi bir şey olmuş. 432 dolardan 600 dolara %50'lik bir kazanç gene bırakmış insanlara. Ardından 2015 yılının artık kış dönemine gelmişiz. Kış döneminde de şuradan hesap edeceğiz. 227 dolarlık bir fiyattan 2015 yılında kış döneminde bir rally gerçekleşmiş. 217'den 493'e kadar soluksuz bir hareket, ardından düşüş, yeniden aynı fiyatları tekrardan gördükten sonra yukarıya doğru hareket devam etmiş. Şöyle grafiğimizi biraz küçültelim. Evet, geldik 2016 yılına halving tarihi arkadaşlar. Halving'de Bitcoin fiyatı 666 dolar imiş. Halving sonrasında ise 666'dan 1200 lira, yani 1x gibi bir artış gerçekleştirmiş. Bu arada kış rallisini de içine almış bu dönemde. Şurada ilginç bir satış halving'den sonra. Ama biz buradan hesap etmedik. Halving tarihinden hesap ettik. 2016 halving'in sonunda da dediğim gibi %100'e yakın bir artış. Ardından yeniden satış dalgası geliyor ve şurada artık kış rallisi diyebileceğimiz tarihlere geliyoruz. 6000 dolardan kış rallisi başlıyor arkadaşlar. Bakın buraları falan hiç hesap etmiyorum. Burada bahar rallisi de yaşamış. Onu hiç hesap etmedim. 6000 dolardan hemen hemen başlıyor ralliye 19.800 dolar. Bakalım yüzde kaçlık bir kazanç bırakmış insanlara. Şöyle %226'lık 326'lık pardon bir kazanç ortaya çıkartmış gibi görüyorum. Evet, devam edelim. Bura artık bizim Bitcoin'le hemen hemen şuralarda tanıştığımız noktalar. Yanlış hatırlamıyorsam pardon 2016 yılında tanıştık, doğru. 2016 halving'in sonuna yetişmiştim ben. Evet, 1000 dolarlar civarında hatırlıyorum. Ama sonrasında 19.000'lerden sert bir şekilde satıla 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 nerelere kadar geldi görüyorsunuz. Burası ne? Burası da 2019 yılının bahar ayı, bahar rallisi. Bahar rallisi başlıyor burada da. Fiyat 3300 dolarlar civarında. Sonuç olarak da 13.000 dolarlara giden bir hareket. Şöyle hesap edersek bakalım yüzde kaç?
%86'lık bir kazanç. Yani 3x'e yakın bir kazanç oluşturmuş gene. Şöyle devam edelim. Bakalım sonrasında neler var gene. Geldik 2020 yılının Mart ayına. Covid durumları, Covid söylentileri vesaire gerçekleştirildiği zaman şu da Dünya Sağlık Örgütü'nün Covid'i açıkladığı tarih. Bu tarihte Covid artık Dünya Sağlık Örgütü'nün gündemine girmişti pandemi olarak ve burada yani şu anda telefon elimdeydi. Elimden düşürmüştüm şu satış esnasında. Telefonu elimden düşürmüştüm. Yani oradan çok iyi bir anım var onunla ilgili. 8000'den yanlış hatırlamıyorsam bugün burada 3000'leri falan gördüydük. Yani investing kalmamış ama Binance'da falan ben 3700'leri falan gördüğümü hatırlıyorum. Eğer hatalı değilsem. Yani şu anda telefon elimdeydi şu çubuk esnasında. Nasıl bir bırakmıştım elimden. Her neyse. 2020 halving tarihine geldik arkadaşlar. Halving'in olduğu tarihte burada 8600 dolardı Bitcoin'in fiyatı. Bir Bitcoin 8600 dolarlık işlem görüyordu. 8600 dolardan el değiştiriyordu. Ardından halving sonrasında nerelere geldi? 12.300'lere vesaire geldi. Buradan da satış yedikten sonra 2020'nin kış rallisi başladı arkadaşlar. Ne kadardan başladı? 10.000 dolarlarla başlıyor ve 64.000 dolarlara ilerleyen bir serüven ortaya çıkıyor. Yani geçmişteki hareketler olmasa da tutup da 10.000 dolardan 65.000 dolara, hatta 57.000, 61.000, 67.000 dolarlara gelmesi büyük bir olay. Peki o tarihi de geçtik. Burayı zaten çoğunuz hatırlıyorsunuz. 2020 yılıydı. Geldik 2021 yılının rallisine. Ne zaman? Kış rallisi. 41.000'den 69.000'e giden bir fiyat hareketi de burada görmüştük. O dönemden bu tarafa da düşüyoruz. Bakın bu gene bir kış rallisi. 35.000'den fiyat nereye ilerlemiş? 45.000'e ilerlemiş. Hadi şurayı baz alırsak 48.000'e. Yani %50'lik bir kazanç bırakıp aşağıya doğru gelmiş. O zaman şimdi bu grafikleri, bu rallileri de göz önüne alarak bir yorum yapmamız gerekirse şu hareketten sonra olması gereken artık buradan, yani buralardan veyahut da biraz daha altlardan çok büyük bir rallinin gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Çok büyük bir rallinin gelmesi gerekiyor. Tabi bunda da finansal koşullarında uygun olması şart. Şu an bence kriptoların önünde izlemesi gereken iki yol var. Birincisi, genelde gördüğünüz %50'lik kazançlar bırakmışlar dip noktadan. Yani buradan 15.000 buralara kadar bir rally yakın zamanda gelebilir mi? Gelebilir. Olabilecek bir durum. Geçmiş hareketlere baktığımızda bunu gördük. Ya da buradan inanılmaz yukarıya, yani şuradaki 64.000'i 3x yapacak bir fiyata gelmesi gerekiyor. Minimum düzey. Yani halving'e kadar, 2024 yılındaki halving'e kadar olması gereken fiyatların ben 120-140 bin dolar civarlarında olması gerektiğini düşünüyorum. Ve halving sonrasındaki kışa girerken de buradaki rakamın dip olarak 180 bin dolarlara gelmesi gerektiğini anlıyorum geçmişi analiz ettiğimiz zaman. Olmaz olmaz bir durum değil. Bir de kötü senaryodan bahsedelim. Yani bakın fiyat zirve noktasına geldikten sonra nereden baksanız 3x'e yakın bir değer kaybı var. Genelde baktığımız zaman yani 19.000'den düşüyor 3.000 lira. Minimum 3x'e yakın bir kayıp gösteriyor arkadaşlar. Bir de şu grafiği şöyle incelemek istiyorum. Bakın şurada hızlı bir yükseliş kesiti var. Yani şurası, şu ara hızlı bir şekilde yükseliş alanı. Bakın şu ara Şöyle değerlendirirsek. Buradaki hızlı yükselişi burada, yani bir gap varmış da onu doldurmuş gibi hareketlerle doldurmuş Bitcoin. Ardından burada zaten kendisi geri retest yaparak doldurumunu sağlamış. Burada da bir sorun yok. Şurada bir sorun var. Yani şu grafiğe baktığım zaman ben 2020 yılından bu günümüze kadar baktığım zaman arkadaşlar, şurada bakın şuradaki hareketi de, buradaki hızlı hareketi de burada hızlı bir şekilde düşüş olarak değerlendiriyor. Yani aslına bakarsanız burayı bir şekilde kısa zamanda doldurması gerekiyor. Yani buradaki bu zayıf fiyat hareketini en kısa zamanda doldurması gerekiyor. Hangi fiyatlar arasında bu fiyat hareketi? 28.000 ila şöyle gelirsek 24.000 arasına çıkıp orada biraz gevelenmesi ve buradaki bu hızlı hareketin iki tarafta da olayını gerçekleştirmesi gerekiyor. Çünkü grafikleri incelediğiniz zaman, yükselişlere düşüşlere baktığınız zaman hızlı yükselişin arkasında düşüş esnasında bir o gap doldurma hareket dediğimiz bir hareket gerçekleşmiş. Burayı dediğim gibi bence şuradaki fiyatı bir an evvel doldurması gerekiyor. Burası çünkü bu şekilde boş kalmış. Buradaki fiyat hareketini ben bekliyorum. Ha ne zaman olur? Eğer yukarıya doğru çok hızlı tırmanacaksa gene buralarda aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı bir hareket olması, oluşması gerekiyor. Bu benim öngörüm. Grafikte baktığım zaman, yani sabahtan beri bu grafiği inceliyorum. Sabahtan beri incelediğim haliyle baktığım zaman durum bu. Ha bunu hemen mi yapar? Yoksa biraz daha geriye çekilip, yani diğer kış aylarında bakın kışa girerken hep çok büyük fiyat düşüşleri var. Yani 19.000'den 3400'e düşmüş. Geliyor 13.000'e, geri düşüyor 4.000'e, 3.000'e. Sonrasında yine geçmişe doğru gittiğimiz zaman 1200'e gidiyor. 1200'den 150'ye geliyor. Yani demek ki burada hakikaten bu grafiklerde baktığımız zaman çok büyük düşüşler gerçekleşmiş her zaman için. Yani 1200'den aşağıya 100'lere kadar gelmiş. %1200 düşmüş. Ardından gene bakın buraya iğne atmış. İğne attığını saymayalım. Mumları sayalım direktman. 700 dolara gitmiş. 700 dolardan 400 dolara düşmüş. Yani %50'lik bir düşüş. Burada 19.000 dolara gitmiş. 19.000 dolardan oluşturabildiği dip noktası 3000 dolar. Yani nereden baksanız 20.000'den olsa, 21.000'den olsa 7x, yani 6x'e yakın bir fiyat düşüşü. 13.000 dolara gitmiş. Dip bulduğu nokta 3600 dolar. 4x bir fiyat düşüşü. Peki şu anda zirve noktasından dip bulmaya çalıştığımız alan esnasında baktığımız zaman 4.5x'e yakın bir düşüş kaydetmiş. Peki bundan sonra ne olur? İşte bundan sonra ne olacak? Bizim beklentimiz tabii ki yükselmesi yönünde. Ama bundan sonra ne olur? İşte oraya bakacağız, bulacağız, araştıracağız. Umarım doğru tahminlerle yeniden karşınızda olacağız. Geçmiş halving dönemlerine baktık, ne yaptığına baktık, neler yapabileceğini düşündük. Bu grafiğe baktığımız zaman gördüğümüz üzere durum bu. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, bay bay.
Bay bay.